Evet dostlar, uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Bugün ne yapacağız? Ee, tavuk ciğeri, yürek karışık. Onun kavurmasını yapacağız nasip olursa. E, ciğerimizi temizledik. E, güzelce küçük küçük küp küp doğradık. E, suda beklettik. Suyu süzdü. Şu an e, o hazır vaziyette. Diğer malzemelerimiz yeşil biberimiz var. Ben bu şekilde doğradım. Kırmızı biberimiz var. E, onlar da aynı şekilde doğradım. Sarımsağımız var. Soğanımız var. Ee, yarım çay bardağına yakın yağ attım içine. Baharat olarak e, neyimiz var? Karabiberimiz, e, kırmızı toz biberimiz, kimyon, ondan sonra kekiğimiz var. Tuz tabi olmazsa olmazımız. Bu şekilde e, Bismillah diyelim, kavurmaya başlayalım. Evet, soğanlarımız kavurduk. Biraz e, yumuşadı. Şimdi ciğerimizi ilave edeceğiz nasip olursa. Ciğerimizi biraz kavurduktan sonra suyunu salacak. Suyunu çekeseye kadar kavurmaya devam edeceğiz. Suyunu çektikten sonra e, diğer malzemelerimizi yavaş yavaş ilave edeceğiz. Evet, sulanmış vaziyette. Artık suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Evet, baya baya suyunu çekti. Artık kapya biberlerimizden başlayıp biberlerimizi, daha sonra sarımsağımızı, daha sonra baharatlarımızı, en son indirmeden bir iki dakika önce de kimyonumuzu ilave edip servise hazır olacak nasip olursa. Biberleri ilave ettiğimiz bu aşamada ben biraz zeytinyağı ilave ediyorum. Siz kendi arzunuza göre tereyağı olabilir, zeytinyağı olabilir. Tekrar sıvı yağ ilave etme imkanınız olabilir. Biberler de biraz kendinden geçmeye başladıktan sonra sarımsağımızı ilave ettik. Biraz da bu şekilde kavuracağız. Daha sonra baharatlarımızı ilave edip bir miktar da öyle kavuracağız. Evet, cızırtılar artmaya başladı ve baharatlarımızı ilave ettik. Biraz da böyle kavuracağız. Bir beş altı dakika ya da sekiz, dokuz, on artık e, duruma göre değişir. Daha sonra en son kimyonumuzu atıp bir iki dakikada öyle kavurup ocaktan alacağız. Evet, servis hazır. Afiyet olsun. Ayranımız, soğan ve maydanozumuz, kışlık turşumuz.